Merhaba. Visual Studio'da çok kullandığımız Data Source yani veri kaynağı araçları vardır. Yazılım geliştirmede veri kaynağı araçları çok kullanılır. Projede veri kaynağı eklemek istediğimizde bu hata ile karşılaşabiliriz. Seçtiğiniz proje için veri kaynağı desteklenmiyor, veri bağlamayı aktif etmek için siteyi ziyaret ediniz. Bu sorunun çözümü ve daha önce hazırladığınız bir formu başka bir proje için sorunsuz kopyalamayı anlatacağım. Aynı isimde proje oluşturacağım için projenin bulunduğu klasörün ismini değiştiriyorum. Visual Studio'yu açıp tekrardan aynı isimli bir proje oluşturacağım. Hızlı kullanım için sabitlediği projeyi kaldırıyorum. Yeni bir proje oluşturuyorum. Burada yeni projeyi oluşturma şablonunu seçerken dikkat etmeniz gereken Windows Form App nokta NET Framework olmalıdır. Yeni proje oluşturmada yazılımın çalışacağı ortama göre çeşitli şablonlar bulunuyor. Projemizi Windows Form App nokta NET Framework şablonu ile oluşturacağız. Projeye isim veriyorum. Birden fazla projeyi kapsayacak çözüme de bir isim veriyorum. Şimdi diğer projedeki formları bu projenin içine alalım. Eski projedeki formları yeni projede oluşturduğum Forms klasörüne kopyalıyorum. Daha sonra eski projedeki formlarda kullandığım resimleri yeni projedeki Resource bölümüne kopyalıyorum. Bu kopyalamayı yapmasaydım formdaki resimleri bulamadığı için hata verecekti. Resim hatası da elle düzeltiliyor. Artık eski formları Add Existing Item ile ekleyebilirim.
Projenin başlangıç formunu değiştiriyorum. Hata var mı diye projeyi çalıştırıyorum. Projede Data Source ile veri tabanı bağlantısı yapabilirim. Sağlıklı günler dilerim.